Do you feel the vibes?
Merhaba sevgili dostlar, ben Anıl Arslan. Bugün E T S iki'de sıfırdan kariyerde ikinci bölümde karşınızdayım. Ve bugün ilk bölümde Denizli'den Fethiye'ye bir yolculuk yapmıştık ve e, kaldığımız noktadan devam edeceğiz yük taşımaya ve e, Fethiye'den yola çıkacağız inşallah. Ve bu yüzden de hemen işlerimize bakıp tek seferlik işe gideceğiz. Çünkü bizi tek seferlik işe yönlendiriyor. Çünkü herhangi bir çekicimiz yok. E, ileri dönemde bu çekiciyi de alacağız. Tabii bu arada ben e, şu sistemi de göstereyim. E, dünya haritasından, pardon. Bir saniye, burada e, bir ayar olacaktı. Şirket, hizmetler, banka. Banka hizmeti olacak burada bir tane. E, tabii ileri seviyelerde açılıyor banka hizmeti. Kredi çekip de tır alabiliriz ama buna ihtiyaç duymadan tabii ki de e, biz kendi e, emeğimizle e, yük taşıya taşıya kendi tırımızı alacağız. O yüzden hiç vakit kaybetmeden hemen tek seferlik işimizi yapalım. En son biz Fethiye'de kalmıştık. Fethiye'ye doğru e, Fethiye'den yük alalım. Şimdi burada e, tek seferlik iş teklifleri olsun, işte kendi yükünle e, taşıdığın yükler olsun, işte harici sözleşmeler olsun. Burada benim önereceğim şey e, mesafe başına ücret olarak bakmanızı öneririm. Yani mesafe başına aldığınız e, yükünden aldığınız gelir önemli. Daha hızlı para kasabilmeniz için bu önemlidir. O yüzden ben de burada ilk fırsatta bakın e, yüz yetmiş sekiz kilometre oyun kilometresine göre Fethiye Muğla arası ve bana üç bin euro verecek bu iş. Fethiye Denizli arası var. iki yüz altı kilometrede üç bin iki yüz verecek. Yalnız biz yüz yetmiş sekiz kilometrede üç bin e, euro alacağız. Yani bunu iki yüz çevirdiğiniz zaman, iki yüz altıya çevirdiğiniz zaman hani burada üç bin dört yüz falan almanız gerekiyor. E, tabiri caizse. O yüzden de Fethiye Muğla arasını yapmak aslında daha karlı. Gitmediğimiz bir yer olduğu için de Muğla'ya gitmek güzel olur. O yüzden biz de Fethiye Muğla arası yolunu hemen yapalım. İnşallah diyelim. Bu arada biz de işe doğru geçerken de kanalıma abone olmayı, videoya yorum atmanızı ve like'larınızı unutmayın. Bunlar benim kanalımın büyümesi için çok önemli. Bunları söyledikten sonra biz de başlayalım hadi. Şöyle bakalım. Bakmamıştım. Volvo bir araç kullanıyoruz. Kargo firmasının bir işi yükünü taşıyoruz. Doğal kauçuk taşıyormuşuz yirmi bir tonluk. Muğla Renal Lojistik'e gideceğiz tabii ki. F altı, F beş, F üç yapalım. Arada navigasyon yokmuş. F üçe bir kere bastığın zaman en son e, sağdaki o aşağıdaki panel gözükür. F üçe bir daha bastığın zaman yarı saydamlaşır. Bu şekilde kalsın. Navigasyonumuz bu şekilde açık olsun. Evet. Hızlı basıp yavaş yavaş çıkalım. Sol taraftan çıkış yapacağız. Şöyle dönelim. Evet. Böyle çıkalım. Kullandığım mod ROEXTENDED. Tabii ki normal E T S iki oynarsınız böyle mod göremezsiniz tabii ki. Benim mod olarak yüklediğim bir e, mod. Türkiye modu olduğu için kullanması güzel.
İkinci vitese taktım. İlerliyoruz. Arabadan çok ses geliyor bu arada. Onu bir durduralım bir dakika. Ee, seçenekler. Biraz sesi kısmak istiyorum. Şöyle biraz sesi kısalım. Şöyle getirelim. Umarım size çok gürültülü gelmez oyun. Tamamdır. Birinci vites alıp kontağı çeviriyoruz. Heh. Bir saniye. Nasıl ya? Araç niye kalkmıyor lan? Allah Allah, bir saniye.
Summa lama dooma lama, you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say is ricocheting off of me and it'll glue to you.
Geri geri gidiyoruz hala daha şu an. Çok garip bir şekilde.
A few moments later.
Heh, şimdi kalktı araç. Biraz zorladık oldu. Çok garip bir şekilde kalkmadı bir türlü. Nedenini anlamadım yani. Navigasyon varmış bu arada araçta. Onu yeni fark ettim. Dönemedik mi oraya? Bir de sol dönüş vereceğiz. Şöyle bakalım gelen var mı? Şu araç geçince. Evet. Oyuna o kadar e, konsantre başlamadım ki navigasyon bile görmedim. Navigasyon olması güzel bir şey. Evet. Fethiye'den an itibariyle yavaş yavaş çıkıyoruz. Muğla yoluna doğru gidiyoruz. Bu arada bu araç da on iki vites mi arkadaş ya? Evet, şimdi fark ettim. Bu vitesi ayarlayacaktım ben. Bir saniye hemen vites ayarlayalım. Böyle olmaz. Sistem, seçenekler, oynanış yok. Oynanış değil, kontroller. Bakalım. Vites. Evet. Klasik kontrolcü. Vites kolu. Yok, bu değil. Bu değil. Normalde bunu kullanmam lazım benim. Demek ki on iki vitesi bir araç. Ne yazık ki biz de elli kilometre hızla gideceğiz yani. Neyse. Bir türlü kalkamadık. Çevir Allah çevir şimdi vitesleri. Dördüncü vites. Benim acilen altı vitesli bir araç kullanmam lazım. Çünkü aktarma yapılamıyor yani. Beşinci viteste çıktık şu an. Altıncı vites diyelim. Yani elli ile falan gidiyoruz şu an yine. Evet, Fethiye'den yavaş yavaş çıkıyoruz. Muğla yolunda. Muğla yönünde çıkıyoruz gayet. İlerleyelim abi.
Vallahi kırkla falan gidiyoruz ya. Umarım, bak umarım şeyden çıkabiliriz. Sakar geçidi var. İleri dönemde gelecek Muğla'ya doğru giderken. Umarım oradan çıkabiliriz. Fethiye'den yavaş yavaş çıkıyoruz. Köyceğiz yoluna doğru devam ediyoruz. Bu gerçekten güzel yapmışlar bu arada. Gerçekçilik hissettiriyor. Bundan sonra yükleri alırken altı vitesli araç olmasına dikkat edeceğim. Yapabilirsek. Göçek'ten geçiyoruz. Bu arada Göçek de güzel bir yerdir. Göçek'teki arkadaşlara selamlar olsun. Bu yerdeki arkadaşlara. Ben bu yolu çok gittim geldiğim zamanda. Güzel bir tatil yeridir Göçek. Evet. Göçek'ten çıkıyoruz. Tabii ki tünel var. Bu tünel gerçekte de var. Ücretli bir tüneldir. Göçek tüneli diye geçer. Bunu da yapmaları güzel olmuş. Hatta geçiş noktası bile koymuşlar. Mesela bu e, tünel için ücret ödemezseniz dağ yolundan geçmeniz gerekiyor. Böyle bir yol da yapmışlar yani. Burada güzel olmuş bir detay. Tabii ki ben biz sağdan geçeceğiz. İlerleyelim böyle. Yolculuğumuz devam ediyor. En azından çok hızlı gitmiyoruz. Hız sınırından e, şey ceza da yemeyeceğiz. Böyle yayınlarda benim garip garip böyle cezalar yediğim olur genelde. Tamam, hızlı giderken yiyoruz da yavaş giderken de ceza yediğim oluyor yani çok garip bir şekilde. Hız sınırı ihlali. Oğlum yavaş giderken nasıl ceza yedim lan ben? A**ları kırk sekiz hız sınırı ne? Dalaman'a geldik. Dalaman'da Ortaca'ya yakın yerlerdir. Gerçekten böyle bir yer var da Dalaman'da. Böyle bir kavşak da var bu arada gerçekten. Tabii ki bir önceki videoda bahsettiğim gibi bir on dokuz ölçekli olduğu için Dalaman'dan böyle bu şekilde hızlı çıkıyorsun yani. Gerçekte bir saat kadar falan mesafe var. Fethiye ile Dalaman arası. Yani kırk dakika falan böyle. Bir saat de demiyorum ama kırk dakika falan. Dalaman çayı. Güzel güzel. Adamlar harbi yapmışlar burayı yani. İlerleyelim bakalım. Müzik festivali falan yazıyor. kırkla gidiyoruz. Bakalım kırkla ne kadar gideceğiz, ne kadar hızlı olacağız. Ne kadar sürede yükü taşıyacağız, bitireceğiz, göreceğiz bakalım. altıncı vitese gidebiliyoruz ya. Bakalım art, aktarma yapabilecek miyim? Bakalım. Evet, yok. üçüncü vitese geri aldı vitesi. Ne başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına?
Bunu ben bir öğreneyim ya. Ben bunu öğrenip geleyim en iyisi. Bir sonraki videoya kadar. altıncı viteste oynarken aktarmalı da nasıl vites değişiyor, nasıl vites yükseltiliyor. Zeytin Alanı ve Köyceğiz'e doğru geldik. Bu Zeytin Alanı'nda rock festivalleri falan olur. Güzel yerlerdir. Köyceğiz. Oyunda gerçekçilik güzel yani. Marmaris, Muğla, İzmir yazıyor. Detaylar da güzel yani. Yavaş yavaş Marmaris tabelalarını görüyorsak o Sakar geçidine doğru geliyoruz demektir. Tabi oyun olduğu için biraz daha yakındır.
Köyceğiz normalde de Sakar geçidine yakındır. Yine Marmaris, Muğla, İzmir tabelalarını görüyorsunuz. Köyceğiz otogarı. Mesela şu an kavşak geliyor. Bu kavşak gerçekte var bu arada, böyle bir kavşak. Şöyle göstereyim. Yani şu kavşak var yani gerçekte. Bildiğin Köyceğiz'e giriyor. Şuradan şehre giriyor. Sakar geçidine yakınlaşıyoruz herhalde. Baksana dağlar çok yakın. İlerleyelim biz de. Köyceğiz'den çıktık. Yavaş yavaş ilerliyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Yani kırkta gidiyorum ben. Ya sıkıldım bu durumdan, bu ne? Neyse max elli ile gitmemiz gerekiyormuş. Bak elli tabelası var. Buna yırttık. Kırmızıdan geçmeyiz umarım. Allah ceza yedik. Trafikte bu yavaş yavaş Sakar geçidine doğru ilerliyoruz. Böyle tıngır mıngır gidiyoruz kardeşim yani. Tini mini tini mini gidiyoruz yani. Güzel. Böyle de güzel. Ben beğendim ya. Valla. En iyisi yavaş gitmekmiş. Bundan sonra ben yayınlarda kırkla gideceğim. Öyle hiç dert yok, tasa yok. Yavaş giderken ceza yemek yok. Hızlı giderken zaten ceza yemiyorsun. Oh mis aga ya. Bu neymiş ya? Ben inandım. kırkla gitmek iyiymiş. Dövüş belen. İlerliyoruz. Güzel güzel ilerliyoruz. Bakalım bu araç yokuş yukarı nasıl gidecek? Gidebilecek mi? Abi otuzda gidiyoruz lan. Allah. Allah. yirmi falan oldu. Araç çıkmıyor. Ya Allah. Ya Allah. Namnama geldik. Nasıl bir yerse burası artık. Demedim. Marmaris, Muğla, İzmir, Karabürt'ten Ulakale yazısı var. Bu Ulakale yolu gerçekte de var. Kestirme yoludur. Denizli'ye doğru gidiş yolunda. Ama biz e, oradan da gitmeyeceğiz. Geyik Kanyon yolu tabii. Oyunda yapmamışlardır bu yolu da öylesine göstermişlerdir. Evet. Devam ediyoruz. Bu arada ben Sakar Geçidi falan yakın dedim. Köyceğiz'de Sakar Geçidi arasında bayağı yapmışlar bu arada. Bayağı yol var. Ben bu kadarını beklemiyordum oyunda. Yani mesela e, Muğla'lı köy, Muğla Köyceğiz söylemedim. Köyceğiz arası da evet mesafe var bayağı da bu kadar beklemiyordum. Mesela Muğla ile Fethiye arası iki saat falan var normalde. yüz yirmi kilometre, yüz elli kilometre falan yol var. Kızılyaka'ya doğru geldik. İlerliyoruz. Şöyle bakalım yolumuzu. Evet, Sakar Geçidi'ne doğru cidden geliyoruz şimdi. Umarım videodan keyif alıyorsunuzdur. Sıkılmadan izliyorsunuzdur. Eğlenceli bir içerik yapmaya çalışıyorum. Sizlerle samimi sohbet yapmaya çalışıyorum. Umarım eksiğimiz yanlışımız vardır. Ama umarım hem ben size video yaparken keyif alıyorumdur, hem de siz de izlerken keyif alıyorsunuzdur. Yorumlarda bunu belirtirseniz sevinirim. Evet, bir anda hızlanıyor subhanallah. Ben böyle hızlı ilk defa görüyorum şu an. altmış falan yapıyoruz. Evet, o meşhur dönemeçe geliyoruz. Yanımızdan bir, şimdi bir e, belediye otobüsü geçti. Gökova'ya geldik. Gökova demektir ki Sakar Geçidi'nin dibi demektir. Meşhur ağaçlı yol vardır bu Marmaris'e doğru giden. Biz burada yavaşlayalım. Şu ağaçlı yol.
Marmaris yolu. Biz de yavaş yavaş dönelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Burada yolcu bekleyen varmış. O otobüs niye almamış o yolcuyu? Sakar geçidine doğru yavaş yavaş çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Şu ağaçlı yol, Marmaris'e giden yol. Bayağı yapmışlar buraları ya. Biz böyle sağa doğru kırılalım oraya. Yanımızdan bir sarı bir araç geçiyor. Şöyle göstermek istiyorum. Birazdan burayı da göstereceğim. Yani Sakar geçidi muazzam bir yerdir bu arada. Ben küçüklüğümde çok gittim geldim. Marmaris'te akrabalarım, halamlarım falan oturduğu için zamanında. Ee, yaklaşık on sene önce de, birkaç sene önce de diyelim. Benim özel etkinliklerimden dolayı Fethiye'ye çok gittim geldim. İşte söyleşilerdir falan vesaire. O yüzden de bu yolu çok kullandım. Şimdi hazır soldan gelen yokken şöyle geçelim. Bu yolu yapmışlar böyle. Bu yol nereye gidiyor abi? Allah, yanlış kameraya bastık, bir dakika. Bu yol aşağıdaki yola gidiyor değil mi? Evet, bu yoldan ayrılıyorsun işte. Deniz kenarına doğru gidiyorsun. Aslında o yolda bir ara gezmek lazımmış. Gizli yol gibi falan mı acaba? Bir yere orayı gezmek lazım. Belki de gizli yoldur. Adamlar gizli yol bile yapmış olabilir yani. Mod yaparken. Wow. Neden olmasın? Sol, pardon, sağ şeritten kalmaya devam edelim. Aman aman aman, araç biraz bir yan yatıyor şimdi. Hafiften. Evet. Sakar geçidine doğru çıkışa devam ediyoruz. Sağ tarafta tepeler mepeler gözükmeye başladı. Yukarı çıktığımızda bir manzarayı göstereyim ben. Dönemeçli dönemeçli vesaire. Ya da şöyle göstereyim direkt. Birazdan yukarı çıkınca daha iyi anlayacağız. Çünkü geldiğimiz yol burasıydı. Bunu oyunda bir kısmını yapmışlar modunda, bu çok daha virajlı bir yol. Muğla'dan Marmaris ve Fethiye yoluna gidenler bu yolu mutlaka kullanır yani. Gerçekten de benziyor yani. Tekrar şöyle gösterelim. Bakın aşağıda geldiğimiz yol şurası. Yani Köyceğiz tarafından geldiğimiz yol burası. İnanılmaz yani. Çıkmaya devam ediyoruz. Sakar geçidi yani bir gün böyle bu yolu geçmeniz lazım. Muazzam. elli kilometre hızlı gidin diyor. Zaten ben max elli altmış görüyorum vitesten dolayı. Bakın. Muazzam ya, muazzam. Manzaraya bak. Adamlar yapmış abi modu. Şu yol gerçekten Marmaris'e gidiyor. Tabii devamını yapmamışlar da. Öyle yani. Neyse biz önümüzdeki şu yanımızdaki beyazlığa çarpmayalım da. Park yeri burası. Aracımız olduğunda buraya bir park edelim yani. Ve hala çıkmaya devam ediyoruz bu arada. İyi yapmışlar yani bu yolu. Çok keyifli. Şöyle ufaktan da göstereyim. Artık yani uzakta kalmaya başlıyor. Ee, karşıdaki dağlar, tepeler. Gerçekten bu yolu gitmeniz lazım yani. Tavsiye ederim yani. Gerçekten muazzam. Evet.
Allah. Hızımızı alamadık. Neyse, şuraya araya kıvrıldık. Ah, dönemedik. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hadi buyur. Hadi buyur şimdi. Gel bakalım. El freni çektik. Ah, çok güzel oldu. Hadi buyur. Evet, kaldırdık aracı nihayet. El freniyle koordineli bir şekilde kaldırdık aracı, yoksa kalıyorduk yani. Bakın abi. Artık yani bambaşka bir silüetli gözüküyor şu an. Buralar. Biz vitesi kaldıralım bu arada. Yavaş yavaş hızlandıralım. beş ve altı. Tamamdır. Bak abi. Artık gözükmüyor. Geldiğimiz yol şurasıydı. Muazzam değil mi? Muazzam. Bu arada konsol kamerasından da görebilir. Ne oldu? Hız sınırı ihlali mi? Oğlum yavaş giderken nasıl ceza yedim lan ben? Oğlum kırkta giderken elliden hız sınırı cezası nasıl yedim ben? Yine hız sınırından ceza yedik ya. Allah Allah. İlerle abi ilerle. Oğlum zaten on ikinci viteste gitmiyorum ki ben, altıncı vitesin yukarısından gidemiyorum. Oyuna sınır cezası veriyor ya. Neyse. Sakar geçelim bu şekilde tamamlıyoruz. Hayırlı, hayırları, uğurları vesile olur inşallah. Muğla'ya doğru yavaş yavaş gelişimiz olacak. Bundan sonra zaten kolay bir yol. Gerçekte yirmi kilometre falan bu yol. Ee, Sakar geçidinin bitişi, tepede noktasının bitişi de Muğla'ya girişin olduğu yer yirmi kilometrelik yol yani. Biz de buraya iki dakikada geçeriz. Zaten araç kaç basıyor ki? kırk basıyor, elli basıyor. doksanı falan basıyorsak çoktan bitmiştik. Video olmuş yirmi dakika, biz anca gidiyoruz yani. Trafik elektronik denetleme. Allah beni denetlemeyin hocam ya. Vallahi beni denetlemeyin. Muğla'ya giriş yaptık. Ne kadar yakın bir yol. Yani Muğla'dan sonra detay e, Sakar geçidi. Evet, bu hata olmuş galiba. Ağaçların içinden geçtik. Muğla'ya giriş yaptık. Muğla'daki arkadaşlara selamlar olsun buradan. Allah, ben önüme yanıma bakmadan geçiyorum şimdi. Tırt, izin ver bak ben geçiyorum. İzin ver ben geçiyorum. O, o dönüş hakkı benim de. Sinyal falan da basmadık. Şimdi yavaş yavaş sola sinyal verelim. Pardon, sağa sinyal verelim. Yalnız oyun orada bir tık kasıyor bende. Siz de umarım kasmıyordur. Hızlıca bir giriş yaptık. Şuraya da gireceğiz. Rener Lojistik. Şöyle dönelim. Evet. Şöyle bırakalım. E vardım ya.
Oğlum vardım ben. Bir dakika. Yükü bırakmam lazım. Oğlum ne saçmalık lan. Daire içine girdik, görev vermedik. Ee? Oğlum ne saçmalık lan. Oğlum bırakacağım nokta burası. Ha? Bildirim gelmedi lan. Tamam. Normalde bildirim sesi gelir. Te- teslimatı bırakmak istiyor musunuz vesaire diye. Neyse. Bunu halletmiş oldum. Çok garip oldu. Gerçekten inanılmaz yani. Uzunlukta bir videomuz oldu. Evet. Herhangi bir kaza yapmadan sağ salim bir şekilde Fethiye'den Muğla'ya varmış olduk. Gerçekten yani <laughs> arada bir stres olduğumuz bir e, içerik oldu. Yolculuk oldu. Umarım keyif almışsınızdır. E, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, güzel yorumlarınız varsa, yazmak istediğiniz varsa yorumlarınızı da beklerim. E, kendinize şimdiden iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.